Bingöl'e doğru gidecektik. Yani neden Karlıova'yı gezmeyelim abi? Bakalım.
Orada abimiz sağ olsun hemen aç mısınız, yemek yediniz mi, çay içer misiniz diye sordu.
Doğu halkı hiçbir zaman bizi yolda bırakmadı, aç bırakmadı.
Karlıova'ya gelmedik demeyelim. Şu an öğrendim Bingöl'ün balı meşhurmuş. Gerçekten lezzetli.
Alıyorum geliyorum bunları ben. Ulan Bingöl'de de çobanlık yapmadım demem ya.
Gel.
Yap.
Annem.
Yapınca gidiyorlar Seren. Bingöl yol ayrımına kadar geldik. Serencim neler <laughs> yük taşıdığını bana bir söyler misin?
Boş şeyler konuşma İbrahim ya.
Abi dün bir arkadaşımız bize kadayıf almıştı. Burma kadayıf mı? Kadayıf taşıyor.
Evet, otostop çektik arkadaşlar. Sonunda durdu birisi değil mi? Muş yoluna kadar gidiyormuş.
Aynen. Oradan bir daha otostop çekeceğiz. Muş yol ayrımında ineceğiz. Öyle.
Bakalım kaç kilometre? Yolculuk başlasın.
Kaç kilometre? Bir 70-80 herhalde gideceğiz diye tahmin ediyorum herhalde.
Oo, bayağı süper. Evet arkadaşlar, şu an taksi durdu bize. Abi sağ olsun. Biz buradan Karlıova merkeze bırakacak. Abimiz aldı bizi, teşekkür ediyoruz kendisine. Bizi hem de taksi yani sağ olsun. <laughs> Çarşıya bırakıyor. Çok sağ olun.
Karlıova'yı gezeceğiz birazdan. Bingöl'ün bir ilçesi aslında. Bingöl'e 60 kilometre uzaklıkta. Bizim de vaktimiz vardı yani, hani Bingöl'e doğru gidecektik. Yani neden Karlıova'yı gezmeyelim abi? Çünkü dünyada kaç tane, Türkiye'de kaç tane gezgin Karlıova'yı geziyor. Biz de gideceğiz. Karlıova'yı şöyle bir dolaşacağız. Şimdi yoluna doğru gidiyoruz bakalım.
Aynen. Orada abimiz sağ olsun hemen aç mısınız, yemek yediniz mi, çay içer misiniz diye sordu. Sağ olsun 2 aydır gerçekten doğuyu gezerken hep böyle sözler söylüyorlar.
Aynen.
Çok mutlu oluyoruz sağ olsunlar.
Yani bunları mesela arkadaşlar biz her zaman çekiyoruz da bunları mesela internette okuyamazsınız, göremezsiniz. Buraya gelip görmeniz lazım. Biz de size gösteriyoruz abi buranın halkını, ne kadar iyi insanlar olduğunu. Yani zaten yolculuğumuz boyunca 2 ay boyunca Doğu halkı hiçbir zaman bizi yolda bırakmadı, aç bırakmadı. O yüzden onlara sonsuz teşekkürlerimi iletiyoruz. Aynı şekilde ezberçime diyoruz.
Ezberçime. <laughs> Bu bir kotmuş doğuda.
<laughs> Ezberçime.
Ezberçime bir kotmuş.
Ezberçime, ezberçime, evet. Ezberçime çok açım demekmiş, kotmuş. Kime söylerseniz söyleyin size böyle yardımcı oluyorlar. Aha şehir merkezine geldik. Abi Cihan abi şimdi taksi durağına geldik. Şimdi eşyalarımızı bırakacağız. Şöyle birazcık dolaşacağız Karlıova'yı. Ne var ne yok. Şöyle bir insanlarıyla hasbihal edeceğiz. Sonrasında da Bingöl'e doğru devam edeceğiz tek. Cihan abi taksi durağına geldik. Burada patron hocam saygılar. Biz Behçet abi çay ısmarladılar bize. Birazdan çay içeceğiz. Biraz üşüdük çünkü. Burada Kanireş taksi durağı burası. Kanireş Karlıova demekmiş Kürtçe'de. Siyah çeşme demekmiş anlamı da.
Arkadaşlar, Karlıova böyle bir yer. Karı ünlü dediler. Gerçekten kar yağıyor. Güzel. Hava soğuk değil. Öyle söyleyeyim size.
Ama çok böyle şirin bir yer ya vallahi.
Şirin bir yer. Şirin.
Tam bir 10 dakikada 15 dakika falan dolaşacağız yani.
Aynen, çok tatlış bir yer.
Ama mükemmel bir yer gerçekten.
Gösterelim etrafı.
Böyle caddeleri, sokakları geziyoruz. Burada bir tane fotoğrafımız olsun bence. Karlıova'ya gelmedik demeyelim.
Baksanıza abi marketler, mesela şurada don gömlek satılıyor. Çoğu market bu şekilde mağazaları yani, öyle söyleyeyim.
Şimdi böyle portakallar falan vardı dışarıda, gördük.
Sağ ol.
Hemen içeriye girdik. Birer tane portakal aldık sobamızın başında. Karlıova'da portakallarımızı da yiyoruz.
Evet, biliyorsunuz 2 aydır yoldayız.
Soğuk havada.
2 aydır Doğu Anadolu bölgesini geziyoruz. O yüzden çok soğuk olduğu için biz de yani vücudumuzun direnç kazanması için mecbur C vitamini ihtiyacımız var. O yüzden <laughs> burada bunları yiyoruz yani. Karlıova maceramız sona eriyor. Buradan Bingöl merkeze doğru gideceğiz.
Aynen. Gidiyoruz.
Eşyalarımızı aldık, yürüyoruz abi.
Eşyalarımızı aldık şimdi.
Yani kar da bastırıyor, o yüzden bir an önce Seren'e dedim çıkalım yola dedim. Tam gidiyorduk. <laughs> Cihan abi gene bizi gördü, taksiyle aldı. Şimdi çıkışa bırakacak. Oradan da artık biz Bingöl'e doğru devam ki. Bakalım Bingöl'de neler yaşayacağız.
Onda bindik vallahi, gidiyoruz şimdi. Bingöl'e doğru, hava çok soğuk.
Bizim zamanımızda
Var ya.
Arkadaşlar evet, indik şu an Bingöl sınırları içerisindeyiz zaten. Şu Kervansaray petrol var. Arkadaşımız gelecek burada. Kuzeniyle birlikte bizi alacaklar, köylerine götürecekler. Köye ulaşım yokmuş çünkü.
Evet.
Biz de onu bekleyeceğiz burada. Sonunda geldi arkadaşımız. Baran, benim üniversiteden eski ev arkadaşım. Arkadaşım diyorum ama yani benden yaşça küçük bayağı bir. Baran kaç yaşındasın? Seren senle yaşıttır.
20 falan herhalde.
Kaç yaşındasın?
Kaçlısın?
20, 98'liyim.
98'li evet. Baran senelerdir köyünü övüyordu. Göreceğiz artık yani, bakacağız. Evet, köyümüze gelmiş bulunmaktayız. Bu arada bu köy Bingöl merkezi 15 kilometre uzaklıkta Hafsel köyü.
Hafsel.
Abi havası mükemmel değil mi Seren? Ne soğuk ne sıcak, yani böyle inanılmaz güzel havası var.
Kuluk kuluk tavuklar da var. Tavuk kesiyor muyuz bugün?
Tavuklar hemen Seren.
Abla bizi keserler ya. <laughs>
Hemen hemen. Abi baksana, doğası çok güzel yani.
Bizi keserler diyor.
Köyü ben beğendim şu an. Evimiz de mükemmel değil mi ya? Vallahi çok güzel. Bu arada burası Zaza köyü. Zazaca da öğreneceğiz birazcık. Ben zaten birkaç kelime biliyorum. Öznur abla vardı. Öznur abladan öğrenmiştim. Kendisi de Fox'ta muhabir. O da Zaza'ydı. Evet, yemek yiyeceğiz.
Menümüzde neler var? Bak, cevizli ve lorlu. Bu lordan yapılmış efsane bir lor böreğimiz var. Fasulyemiz var, pilavımız var. Sobamız yanıyor. Daha Allah'tan ne istesin bir gezgin. Çok şükür diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Elhamdülillah. Birazdan Baran'a soğan da getirttirdim. Soğan getirdi çocuk. Ta aşağı bodrum katına.
Aa, vallahi mı kurban? Kurban vallahi mı?
Valla soğanı böyle sumsulu vuracağız abi. Sumsulu koydum muydu?
Fasulyemizi de yiyeceğiz artık sabaha kadar. Burası uçar mı ne olur bilmiyoruz.
Kapat.
Yağmur yağar inceden. <laughs>
Bu havada gezen de yani bir biz varız arkadaşlar.
Aynen ya. Bu havada gezen gerçekten bir biz varızdır. Sero.
Vallahi bu. Neredesin bu havada çıkmışsan dışarıya.
Valla Serendir. Vallahi sana kızgınım.
Vallahi niye kızgınsındır?
Vallahi sen biliyorsun.
Vallahi biliyorumdur.
<laughs> Köyü biraz turlayacağız mı bilmiyorum. Yani şu an merkeze de gidebiliriz. Yağmur biraz yağıyor. Bilmiyorum ne yapacağız bilmiyorum ama şöyle bir yürüyoruz bakalım. Bu köyde araç geçmiyor gerçekten. Yürüyeceğiz o yüzden. Otostop çekemiyoruz. Yani bir yarım saattir 45 dakikadır falan yürüyoruz. Böyle bayağı ıslandık gördüğünüz gibi ama sonunda gideceğimiz yere ulaştık.
Bir dakika. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik.
Montlarımız falan <laughs> su geçiriyor yani gerçekten. <laughs> Ayakkabımız da aynı şekilde 60-70 liraya almıştık. Biliyorsunuz nereden? Mardin'den almıştık. Şimdi otostop çektik ve araca bindik. Bingöl merkeze doğru gidiyoruz. Yemin ediyorum bir trafik var. Yani Bingöl'de bile trafik var. Bingöl'de bile derken yani hani Bingöl gibi küçük bir şehirde bile trafik var yani. Şuna bakar mısınız ya? Şimdi Bingöl merkez şöyle biraz dolanacak, sonra köyümüze dönecek. Bingöl'ün balı çok ünlüymüş. Balı tadacağız. Burada bir sürü balımız var gördüğümüz gibi. Hem petek şeklinde hem de kova şeklinde. Bakalım diğer ballardan farkı neymiş? Bingöl balı güzel dediler. Polene batır.
Güzelce bandır. Ha?
Ha. At ağzına.
Şimdi
Polenin ayrı bir tadı var ya. Hı hı.
Şimdi bunun kaymağı, balın kaymağıdır.
Polen nasıl oluyor peki?
O da çiçekten elde ediliyor. Bak oluyor.
Bu poleni ilk defa burada gördüm.
Öyle he.
Ben de.
Özel bir polen.
Normal çoğu yerde yok yani.
Yok yok, çoğu yerde yok kesinlikle.
Değil mi?
Evet biliyorsunuz işte Karadeniz'in, Kars'ın, bir de şu an öğrendim Bingöl'ün balı meşhurmuş. Gerçekten lezzetli.
Binbal polen hediye etti. Senancım içini açalım.
Hemen gösteriyorum. Gerçekten teşekkür ediyoruz çünkü hem çok faydalı, kilosu da zaten 200 TL ve şu an bize bayağı polen verdiler.
Evet.
Çok mutlu olduk. Binbal çok teşekkür ederiz. Bingöl'e gelen herkesi en azından gelip tatsınlar bence, bir denesinler. Gerçekten çok lezzetli olduğuna inanacaksınız.
Bingöllü bir günden daha günaydın. Biz çobanlık yapmaya gidiyoruz. Keçilerimiz çıktı. Biz biraz geç kaldığımız için keçilere yetişemedik. Şimdi onlara yetişmeye doğru gidiyoruz. Cas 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 clay. Rütatatata dediğim zaman gelecekler mi?
Nefesim.
Doğal trekking.
Nefesim kesildi.
Yani Antalya'da bunun için böyle dağa çıkıyorlar spor için. <laughs> Burada doğal trekking abi.
Vallahi nasıl bir yerde balık tutacağız merak ediyorum. Oltalar nerede? Olta geldi.
Oltalar geldi. <laughs> Süper yani manzara. Aynı böyle Netflix filmlerindeki gibi. Evet geldik şimdi. Şu gördüğümüz meşe yaprağından yiyorlarmış. Şundan. Bunu çok seviyorlarmış. Bu küçük hali tabii ki. Bu geldiğimiz yoldaki meşe yaprakları da daha büyük hali. Şundan yiyorlar yani. Şeyi de çok seviyorlarmış, meşe palamutunu. Midyat'ta çekmiştik biliyorsunuz şöyle bir Şöyle bir bitki değil de meşe palamutu ne böyle?
Kestane gibi pişiriyorlardı aslında.
Kestane gibi. Aynen.
Acıydı tadı ama çok faydalıydı. Onu yiyorlardı.
Bunlar keçi mi oluyor şimdi?
Evet, büyüyecekler, keçi olacaklar.
Aha sana vallahi boynunuzu attı mı
Keçi yavrusu.
Aha. <laughs>
görüne?
Bir şey yapmaz.
Kızma dostum. Çok tatlı ama.
Ana! Yerim yerim.
Lan kamerayı mı yiyecek kendini yoksa?
Kuzum.
Yo, büyüdüğünde öyle.
Dur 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 öyle yapma.
Hayır, bunlar
Bunu görünce aklıma direkt tulum peyniri geldi neyse.
<laughs> Bunları nasıl seviyorlar onu anlamadım. Kuru çünkü ya bu.
şey, bunların yiyeceği o zaten. Tazeyken ayrı, ayrı tabii.
Öyle mi? Kuru olduğu için yiyorlar.
Yo, taze de yiyorlar, kuru da yiyorlar.
Sonuçta.
Çobanlık nasıl? Güzel meslek mi peki?
Güzel meslek, insanlardan uzaksın.
Seviyor musun?
Tabii insanlardan uzaksın, kafanız rahat.
Değil mi?
Her gün çıkartıyorsunuz değil mi?
Hani zor şartlarda. Tabii her gün 3-4 saat çıkarıyoruz kışın.
Hı hı.
Yazında sabahın erken saatinden akşam geç saatine kadar dışarıdalar.
Ha, yazın daha çok yiyorlar.
Tabii yazın daha çok bakıyoruz. Veriyoruz, saman veriyoruz.
Çok güzel ya gerçekten.
Bence de süper.
Doğayla iç içesin bir de.
Yani hani insanları memnun edemiyoruz burada.
Evet.
Hayvanların kahrı yani daha iyidir insan kahrından.
Çekiliyor yani.
Tabii insan kahrından iyidir.
İnsan kahrı çekilmiyor gerçekten. Doğru söylüyorsun.
Tek zorluğu soğuk hava şartları, yağmurlu havalar.
Aynen. Baksana tanıyor onları bak.
Aynen bak seslenince geliyor.
Seslenince hareketlendiler bir. Biliyorlar yani. Dur biz de yapak hadi.
Gel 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 gel. Gel gel. Gel. Gel.
Gelmesin gitsin.
Dur lan.
Git git.
Abi
Gel gel. Yürü gel. Gel.
Nasıl bilmiyorum.
Gel buraya. Gel.
genelde göndermek için ay falan diyor.
Ay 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 ay.
Almak için de he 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 yapıyor.
Gel.
Hey hey. Şu tarafa doğru götür. Abi kavga ediyorlar. <laughs>
Büyük kavga var büyük.
Baksana abi. Alıyorum geliyorum bunları ben. Aslanlar hadi. Bak bak nasıl kaçıyorlar. Ulan Bingöl'de de çobanlık yapmadım demem ya. <laughs> Bu nasıl çoban ya? Böyle çoban olur mu? Böyle çoban olur mu?
Buraya annem.
Yapınca gidiyorlar Seren. <laughs> Kovalama.
Bir de eskiden çoban.
Hayvanları kovalama.
Oraya gel.
<laughs> Şunları al bak, şunları, bunlar kaldı.
Gel gel nereye? Gel.
Gel demeyeceksin, git diyeceksin. Bu nasıl çobandır ya? Ateşimizi yakmıştık gerçekten. Mükemmel bir anıydı bizim için.
Isındım. Beni de çek.
Birazdan balık tutmaya gideceğiz.
Beni de çek. Birazdan balık tutmaya gideceğiz. Doğru söylüyor.
Evet.
4-5 kilometre yürüyeceğiz.
Çabuk gidelim. 5 kilometre yürüyeceğiz Serancığım hadi.
Ya da YouTube.
Mükemmel bir deneyim yaşadık gerçekten. Yani 1 saat 1,5 saat de olsa çobanlık yaptık. Çok iyiydi. <laughs> Evet. Şöyle bir evimiz var. Yol üzerinde karşılaştık. Şimdi su isteyeceğiz onlardan. Aynı zamanda da şu yoldan devam edeceğiz. Şöyle aşağı doğru. Şimdi su içecektik. Abilerimiz bize çay ikram ettiler.
Aynen sağ olsunlar burada. Çay ikram edecek. İçeri gelin diyorlar.
Teşekkür ediyoruz abi. Bingöl insanı işte böyle abi. Anlatmaya gerek yok. Bingöl insanını görüyorsunuz.
Sağ olun abi, teşekkür ederiz.
Tanışalı 10 saniye olmadı ama bize gördüğünüz gibi çay ikram ediyorlar.
Eyvallah, teşekkürler. Hava böyle biraz kapalı gibi yani, çok böyle gece gibi ama aslında saat daha 3 arkadaşlar. Az önce sincap gördük gerçekten. Çok tatlıydı ya.
Aynen ya, çok şekerdi. Bir de sesi var ya, nasıl böyle duyuyor.
Çekemedik ama.
Böyle sessiz konuşmak lazım.
Aynen böyle böyle var ya, tin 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 tin.
Çin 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 kulaklarını böyle bizi dinliyor.
<laughs> Aynen. Çok
Bura bora mı sen İbrahim? Vallahi donmuşum. Sonunda barajdayız arkadaşlar. Çok büyük gözüküyor. Gerçekten suya girmek tehlikeli ve yasaktır.
alabalık varmış burada. <laughs> Baran giyin tulumları. İşçisin sen, işçi kal.
Baran, giyin Baran.
Baran böyle dibe doğru iniyor, orada da balık oluyormuş.
Aynen, çok farklı yani, orada nasıl balık oluyor? Çok şaşırdım orada balık olduğuna. Evet, geldiler şimdi. Balık tutamamışlar, orada yokmuş. Şimdi karşıya geçecekler. Alıyoruz gidiyoruz karşıya. Ay ıslanmışsınız bayağı valla. Dağları deldim tek başıma, çölleri açtım. Bir tek ben erleri yendim kız başıma. Sen de yıkılma.
Karşıya geçtiler. Biz de şimdi onların yanına gideceğiz. Balık tutuyorlar.
Donuyor.
Biz oraya gidemiyoruz çünkü bizim kıyafetlerimiz yok. Ama manzaramız müthiş. Evet Barancım, aç bakalım.
Asıl Ataköy'e.
<laughs> He, evet, birkaç tane var.
Kaç balık var?
Üçüncü yere geldik. Burada tutacağımıza <laughs> inanıyorum gerçekten. Ama mükemmel bir manzarası var ya valla. Yazın bura ne kadar güzeldir.
Köyden şehir merkezine geldik arkadaşlar. Burada böyle teyzemiz bayağı yemekler yapmış. Hepsi de yöresel yemekler, Bingöl'e özgü. Neydi bunun adı? Mastuba. Mastuba. Sofrada nasıl yapıldığını anlatırım ben. Burada da farklı bir şey var şimdi. Bunun içerisinde sarımsak var. Yağlarımız dökülecek üzerine. Evet, şimdi soframızı kurduk. Birçok şey var Bingöl'ün yöresel yemeklerinden. Mastuba var burada. Doğru söyledim sanırım ismini. Pirinç var, tereyağı var içerisinde ve yoğurt var. Aslında ayran aşı gibi bir şey söylüyorlar ama yemek hali, çorba değil arkadaşlar. Burada da böyle şöyle söyleyeyim size, bu da tereyağıyla yapılıyor. Sarımsak var içerisinde, yumurta var içerisinde.
Bunu biliyoruz.
Bu şekilde yapılmış bir yemeğimiz ama Bingöl'e özgü bir yemek bu da, biliyorsun ama bunu bilmiyorsun mesela. O zaman bize afiyet olsun.
Bilmiyorum, evet.
Evet, şimdi tadına bakacağız hemen yemeğimizin. Bakalım nasıl bir şey. İlk defa tadacağım ben de. Şöyle tereyağımızdan da aldım. Farklı. Çok farklı, böyle ekşi gibi.
Ve beğendim.
Bir tık keşkeğe benziyor gibi, bir tık daha farklı bir şey gibi. Şimdi hemen bunun tadına bakacağım. Tereyağlı, sarımsaklı baklamız. Normal fasulyeden çok farklı, güzel. Bir de ekmeğimizi de yiyelim. Bu ekmekleri burada 2 haftada bir yapıyorlar arkadaşlar. Gerçekten. Kaç gündür sobanın üzerinde ısıtıyoruz.
Ama ekmek yani. Ekmek gibi ekmek. Evet dostlar, Bingöl'den ayrılma vakti geldi.
Aynen, Bingöl'den ayrılıyoruz şu anda arkadaşlar. Bingöl'ü gezdik aslında, merkezi gezdik, köyde vakit geçirdik, evde vakit geçirdik. Bütün Bingöl halkına teşekkürler. Bingöl yoruma 12 yazsın.
<laughs>
Öpüyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Soldan da görüşürüz bir daha geldiğimizde.
Bu arada neden Yüzen Adalara gitmedin diye soran olursa yazın geleceğiz oraya. Oraya da yaza ayırdık. Çünkü bir şehri tamamen full olarak gezmeyi sevmiyorum ben. Kısım kısım gezmeyi seviyorum.
Yeter. Görüşürüz.
Bay bay.